Demir'in cesedinin bulunmasıyla Demir diziden tamamen çıkacak. Demir'in öldürüldüğü ve suçlunun da Züleyha olabileceği düşünülecek. Bu yüzden Züleyha gözaltına alınacak. Züleyha'nın hapse girmesi Betül için iyi değil. Çünkü Betül bu sefer başka ortaklarla mücadele etmek zorunda kalacak. Betül Züleyha'yı avukatlar tutarak kurtarmaya çalışırken Züleyha'nın Ümit'i öldürdüğünden şüphelenecek. Hakan Züleyha'yı çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Delilleri almak için Abdülkadir'e gidecek ama Abdülkadir delilleri vermeye yanaşmayacak. Bu arada Hakan, Abdülkadir'in gemiyle bağlantı kurmasına engel olduğunu ve bu yüzden geminin havaya uçtuğunu öğrenecek. Abdülkadir'i tehdit edecek ve ya istediğimi yaparsın ya da ölürsün diyecek. Fikret Züleyha'nın hisseleri Hakan'a devretmesinden dolayı çok kızacak. Yanına para alıp Hakan'ın karşısına dikilip hisseleri geri almak isteyecek. Ama Hakan hisseleri vermeyecek. Siz Demir'in diziden tamamen çıkması konusunda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.